İnsanların içinde demek ki boyraza benzeyen adamlar var ki boyraz esmeydi, zepseleri, meyveleri, üzümleri kaynatır, yok eder, öldürür. Derende'de bir Şeyh Ahmet varmış. Maraş'ta da bir müridi var. Mürid çalışmış, ibadet, sahatlerde kalkar, ibadet yapar, oturdu böyle özür rabıtasında içi göğsünden nur ampul gibi yanarmış böyle. Bir gün de cuma namazına gidiyor. Cuma namazında koca hutbede seçmeden bu tarikatçılar, bu şeyhler yalandır, bunlar yanlıştır. Atabildiği kadar atıyor. O Maraş'taki müridin kalbine bir acaba geliyor, acaba değil mi? O acaba tesir yapıyor. Eve geliyor, sahatlerde kalktığı zamanlarda kalkıp namaz, abdest otur. Ne nur var, ne feyiz var, ne muhabbet, hiçbir şey yok bu konuda. Uğraşıyor, uğraşıyor, ışıltı yoktur. Sabah olunca Derende'nin yolunu tutuyor. Şeyh Ahmet'in tekkesine var, elini şöyle karşısına oturunca Şeyh Ahmet elinden diyor ki geldin mi boyraz çalgını? Geldin mi diyor boyraz çalgını. Adamların içinde boyraza benzeyen varmış demek ki Allah onların şerrinden korusun. وَمِنْ شَرِّ حَاسِدٍ اِذَا حَسَدَ. Hasetlerin de şerrinden Allah Cenab-ı Hak. Hulasa-i kelam çok uzun boylu gitmeyek. Hepinizde yorgunluk var. Kafiri anlattı, kafir Allah'a iman etmez, pula tapar, ayağı güneşe tapar. Şirk koşar, imansız. Münafıklar kafirlerin yanına varırlar, kafir olurlar. Müslümanların yanına gelirler, Müslüman olurlar. İki ayrı, dışı ayrı. Bu münafıklar azap yeri cehennemin en alt katında, kafirlerden daha aşağı atılacak.
Kafirler münafıklara dediler, biz size güvenemiyoruz. Siz bizim adamımızsınız. Hem Müslümanlara gidiyorsunuz, hem bizim yanımıza geliyorsunuz. Münafıklar dediler, siz öyle mi zannediyorsunuz? Biz birkaç maksatla gidiyoruz. Onların iç, iç durumlarını, gücünü, kuvvetlerini hepsini gelip size aktarmıyor mu? Aktarıyor. Onun için bu iyi. İkinci, onlar biraz kuvvet bulursa harplerde ganimet malına bize sehem çıkarıyorlar. Onun için geliyor. Buna devam edin dediler. Müzebzebîne beyne zâlik, ne kafir. Bizler o müzebzeb olurlar. Allah şerlerinden korusun. Kafirlerden eşit. Çünkü yüze yüz gelir, Müslüman gibi, tarikat kardeşi gibi eğilir, doğrulur, iki ayrı. Bunu kim seçer? İman kuvveti seçer. Nasıl imanı kuvvetli olan seçer? İttekû firâsetil mü'min. Gene mümine gel, mümin olmaya çalışacak bacılarımız, kardeşlerimiz. Fısıktan kurtulmaya çalışıp mümin olacak. Ne diyor Peygamber Efendimiz? Cenab-ı Hak müminler hakkında neler söylüyor? İttekû firâsetil mümin. Müminin firasetinden sakınınız. Müminlerin firasetinden korkunuz. Müminler Allah'ın nuruyla bakarlar size. Allah'ın nuruyla baktıklarından dolayı kalbinizin tabanında hiç kimseye bildirmediğiniz, açmadığınız sirlerinizi anlarlar. Bunun için dediler ki, alem yanında dilinize sahip olun. Meşayih sınıfında Allah'ın evliyalarının yanında kalbinize sahip olun. Çünkü onlar bakanlar Allah'ın nuruyla kalbinizdeki fikrinizi, zamanınızı anlarlar. Allah bu münafık alametlerinden ümmeti Muhammed'e olsun. Ümmetizi mümin etsin. Müminler ayet-i kerimeden met olunuyor. Hadis-i şeriflerden met olunuyor. Mümin olmaya çalışalım. Mümin olmak için de en kısası Şurada oturanlarımız kalplerimizi başka gidiş yollarını kapatarak, kalbi gidiş yollarını, kalbi yerinde durdurak, kalbi bir arama, birleştirme, bir darama yapar. Eğer ihvan kardeşlerimize hasetlik yok, kıskançlık yok, çekilmezlik yok, varsa bunların bir kökünden söküp atacak. Ney var bunların yerine? Ya Rabbi bana biraz anlama kuvveti verdin, aşkından verdin, ilhamdan ihsan ettin, kalbime esrar, sirlerden ihsan ettin. Biraz yeni yeni anlamaya başladım. Şu kardeş bacılarımıza da bu bana ihsan ettiği vergilerden bunlara da vergi, bunlar da anlasın. Cehaletten, gafillikten kurtulsunlar. Yaptığı ameller indinde makbule gelsin. Böyle diyebiliyorsa, kalbinde bu varsa mümin olmuş. Bunu diyemiyorsa, kalbinde de bu yoksa mümin değil. Müslüman da fasıktan kurtulamamış. Anladınız mı?